Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu mini oyuncakları açacağız. Asya ile beraber.
Açamıyorum abi sen onu aç önce.
Ver açayım mı? Açalım. Ne çıkıyor? Çok meraklıyız. Çok meraklıyız.
Arkadaşlar bu ne şöyle bir annem size bir şey yapmak söyleyeceğim.
Sürpriz almış.
Arkadaşlar size göstereceğim.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Koy şuraya. Benden ne çıkıyor bakalım.
Hoppala.
Farklı çıksın duvar planı.
Abi ya.
Sonra farklı çıkar.
Aşağıda.
Açıyorum bunu ben şunu açamıyorum.
Bunu
Açamıyorum anne. Açtım. Ne çıktı?
aşağıda.
Nasıl ya?
Şey hediye aldım.
Ya! Kuvak vak vak kuvak vak vak.
Açayım. Ee, bana, bana da açsana bir daha.
Kuvak çıktı. Aldım. Açmış mı?
Açsana abi ya.
Şöyle. Bana gene aynısı çıktı.
Bana da dedi açacağım.
Yo, bir evet. Şimdi sarı açalım.
Ben de bu abi açacağım. Arkadaşlar biliyorum işte çok çok oyuncaklar.
Çok tatlılar.
Ya biz oyuncu diye yapma çalışmaya uyun uyun. Arkadaşlar sizde bu Roblox'ta şey var mı? Şimdi oyuncaklar
Roblox'ta Robux. Robux'unuz var mı? Yok. Var mı?
aşağı ufacak sevcan hiçbir şey yok sizde. Ne olacak? Arkadaşlar açın bunu açın.
Açıyoruz ablişkom. Bu boş mu ya? Bak. Çok heyecanlıyım.
Nasıl açılıyor arkadaşlar?
Yeşil bir şey çıktı ama ne? Yeşil. Yeşil değişik.
Abi açsana.
Ay çok güzel. Bayıldım anneme teşekkür etmeyeceğim öpeceğim yani. Teşekkürle yetmez bu oyuncak bana.
Ver bana.
Çok güzel. Bundan çıktı bundan. Bundan çıktı arkadaşlar ondan.
Hayır.
Ondan çıktı.
Hayır.
Ondan çıktı.
Hayır lütfen. Hey bacım.
Sarılar kaldı. İki sarı kaldı sadece.
Bir çiçek. Hadi çöpler buraya gidecek.
Evet. İki Bu da. Yani bu güzelmiş.
Aşağıdan da demedim. Ama nasıl yaşıyor bunu?
Aa. Çok üzüldüm.
Ne çıktı seninkinden?
Açsana.
İnşallah seninki de farklıdır. Ayıcık değildir ha. Bakalım. Ben, ilk önce ben bakabilir miyim?
Açsana.
Açılmadı.
Hayır ben.
Açılmadı dur, açılmadı dur. Açılmadı. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? <gasps> Ya ver. Bak aynı çok güzeller. Bakın şunlara bakın.
Canlarım başı.
Mini minnacıklar. Şimdi bunları karanlığa götüreceğiz. Dur şuradan. Çok heyecanlıyım karanlıkta ne oluyorlar diye. Bak şu yumuşaklarda karanlıkta ne oluyor? Merak ediyorum ama şunlarınkini biliyorum.
Açın ellerinizi.
Açın. Çok güzeller. Vıcı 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 vıcı.
Neredeler bakayım?
Çiçeğim şimdi.
Burada var.
Seninki nerede Asya?
Burada.
Aslanı çıkalım. Aa, pepişkom senin daha çok var. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok güzel, çok.